Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. 4-1-3-2 dizilişiyle online maça çıkacağız. Bu dizilişimizde daha önce maç oynamıştık. Tekrardan maç oynayalım istiyorum. Hemen rakip aramaya koyalım. Rakibimiz geldi. 2687 takım gücünde rakibimiz var. Rakibin kadrosuna bakalım. 4-2-1-3 dizilimiyle gelecek. Gayet güzel de futbolcuları var. Maça Darwin Núñez'in vuruşuyla başladık. Bir santra taktiği denesek. Núñez'in koşusuna doğru. Núñez, aha kaptık. Núñez'e şutumuz. Kaleci Alisson'un üzerine çok kötü vurdu. Köşeye vuramadı. Van Dijk. Van Dijk orada kaptırdı. İçeride iki adamımız var. Bir orta denesek. Önümüzde kaldı ve gol. Maça golle başladık. Baskılı başladık. Az önceki şutumuzda kaleci kurtarmıştı ama burada Núñez'le kaptık. Van Dijk'tan büyük bir hata. Üzerine kaymış da. Oldu ki bizim oyuncuya da ise penaltı olacak. Üstüne kart da yiyecekti. Kırmızı olmazdı. Darbenin şiddetine göre belki kırmızı olabilirdi. Baskılı başladık ve golü erkenden bulduk. Bu arada rakipten de hızlı bir cevap gelmesin. Neymar'la topu sürdü. İki kişinin arasından çıktı. Neymar'la ceza sahası dışına. Ceza sahası dışına Handanovic'te kaldı. İyi düşündü. Hala kullanmadı. Evet, şimdi kullandı. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu. Pası geçmedi. Alaba. Van Dijk büyük bir hata yaptı. Çok riskli paslar ama iyi çıktı. Dar alandan iyi çıktı hem de. Orada bizim 4-5 oyuncumuz vardı. Saliba Haaland'a yetişemez. Haaland. Erling Haaland çekti. Bizim adama bak, dokunduğu gibi düştü. Artık yeter dedi Saliba, Haaland'ı indirdi orada. Bir önceki pozisyonda bizim adam nasıl düştü? Kim düştü bir de? Yani kendi kendine takılıp düşüyor. Geçen bir maçımızda da böyleydi. Sürekli futbolcularımız yere düşüyordu. Aynı durum yaşandı burada da. Sebepsiz yere düştü. Kendi ayakları birbirine takıldı galiba. Bu arada dakikalar 25'i gösteriyor. Alaba ile duran toptan nasıl bir şey deneyecek? Sağ ayaklı birini mi alacak? Doğrudan kaleye de vurabilir. Neymar. Topun başında Neymar. Orta halli bastı. Kaleye doğru yokladı ama sert bir vuruş olmadı Handanovic. Ansu Fati. Koşu yapan futbolcumuz var. Ara pasımız ama yetişmedi. Alaba. Van Dijk. Bir yine hata geldi Van Dijk'tan. Darwin Núñez. Núñez'le. Aha, kaleciden dönen top. Gol olmadı. Hakan Çalhanoğlu ile gole çok yaklaştık ama ilk şutumuzda kaleciden büyük bir hata geldi. Burada öyle bir yere sektirdi ki Hakan Çalhanoğlu tamamlayamadı ama korner. Hakan Çalhanoğlu'nun kornerleri tehlikelidir. Bu sefer muz orta yapalım. Normalde ters çiziyordum ama muz orta deneyelim.
Bir kafa gelmedi ve kontra yiyeceğiz. Kaptık. Havadan bir pas denesek. İçeri. Hadi vur şuna Nunes. Vurdu, gol oldu. Darwin Núñez ama hazırlanış bakımından çok güzel bir gol. Burada havadan pasımıza kafayla asist yaptı. Núñez de gelen topu havada güzel zıplayarak isabetli vuruşla tamamladı. Asist bence çok güzeldi Hakan Çalhanoğlu'ndan. Kafa vuruşuyla asistimiz ve 2-0 öndeyiz. Rakip tekrardan başladı. Haaland'ı kaçırabilir. Orada Brozovic. Brozovic geride iyi toplar kazandı. İyi bir defansif ortası ama Neymar kapattık. Şu şansı vermiyoruz. Yapma ama kaç kişinin arasından çıkıyor. Neymar'ı gayet etkili kullandı.
There will be 1 minute.
Tekrardan Saliba. Hızlı çıkabiliriz. Bir pas hatası. Cancelo. Lionel Messi ceza sahası dışından ne yapacak? Orada evet çok ağır kaldı. Bir şey de yapmadı. Galiba soluna çekip şut çekecekti.
The attendance for this match was 71,898.
Alexander Arnold, Kevin De Bruyne. Kimi ceza sahası dışından yokladı savunmamız. İyi kapandık ama şu an bizim oyuncular çok fena kapandı savunmaya. Karınca gibi olduk bir anda, böyle sürüyle hareket ediyoruz. Gayet de güzel. Savunma kısmında bu dizilişi beğendim. Rakip ama iyi yıktı bizim alana. Şut çekecek açı bulamıyor. Çok güzel geçtik. Bir daha patla. Evet, Sterling'de hızlanıyoruz. Üçüncü adama takıldık. Yere yapıştık. Pasımız geçmedi Kevin De Bruyne. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Ama olmaz ki, adam yürüye yürüye içimizden geçti. 3 kişinin arasından girdi çıktı. Bir tanesi de gelip omuz bile atmadı. Hani rakip geçmezse şurada geldi. 2 kişinin arası. Sonra üçüncüyü de karşımıza aldı. Bizimkiler böyle bakıyor. Bir darbe, bir ayak bile uzatmadılar. Yukarıdaki koşu yapan futbol Hakan. Hakan, Darwin Núñez. Darwin Núñez'le kötü bir şut. İndirebilir miyiz? İndirdik Sterling. Şöyle bir hızlansak Sterling'de geçtik. Sterling. Ama bu nasıl bir şey? Yetişti adam bize. Sterling bir de hızlı bir futbolcu. Kimi son dakikada 2-2'ye gelmesi ve maç bitti. 2-1 üstünlüğümüzle bu maçı tamamladık. İkinci rakibimiz geldi. Hortum Gücü. Yani C olacaktı galiba. Gücü. Hortum Gücü'nün bir kadrosuna bakalım biz, nasıl bir kadrosu var. 4-2-3-1 dizilişiyle gelecek. Hortum Gücü deplasmanındayız ve Haaland'la Hortum Gücü maça başladı. Kaptık. Verdi Ansu Fati'ye. Tekrardan Fatih'e. Hortum Gücü futbolcusu şu an top Haaland'da. Rafael Leao. Rafael Leao da Milan'ı sırtladı, taşıyor.
Rafael Leao orada geçemedi. Ödegaard. Verratti iyi çekti. Haaland'a gelmeden Rüdiger. Şurada bir berkaç yapabilir miyiz? Tekrardan Lukaku'ya doğru. Lukaku çok büyük boş alan var. Ceza sahası dışından Lukaku ile şutumuz. Enfes bir gol geldi. Lukaku ceza alanı dışından ceza alanına girerken öyle bir vurdu ki kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Ağların 90'ına gitti diyebiliriz. Gayet güzel bir gol. Mendes orada Ansu Fati ile kaptık. Martinez'e geçti mi geçti pasımız. Ama Martinez rakip savunmacıyı geçemedi. Ödegaard, Brozovic. Tekrardan biz Lukaku'ya doğru versek. Lukaku ceza sahası dışından denememiz. Hakan Çalhanoğlu ceza sahası dışından. Hakan Çalhanoğlu kaleci. Uzandı, kurtardı. Biraz da o tarafı kapatmıştı kaleci. Ama en azından korner kazandık. Hakan Çalhanoğlu'nun kornerleri çok iyi. İyi de döndürdü topu ama kaleci güzel uzandı. Hakan'la ters çizelim. Bu kornerleri kaleciler kurtaramıyor. Hakan ortamız ne yazık ki olmadı. Aslında güzel ortaladık ama Lautaro Martinez çok kötü vurdu. Brozovic, Ansu Fati. Bir çalım denesek geçtik Ansu Fati ile. Şimdi de bir fake yapsak. Ansu Fati, Rüdiger izin vermedi. Dönen top faul. Geçmedi pas. Erling Haaland tekrardan. Erling Haaland ceza sahası dışından şutu kalecimiz sektirdi. Tutaydı. Şuradan bir şey çıkarabilir miyiz? Tekrardan Lukaku'nun koşusuna. Yukarıdaki adamımız Sterling. Gel aşağı. Şuraya iki kişinin arasından çıkar mıyız? Zorladık orada. Gereksiz yere zorladık. Orta yapabilirdik ama daha estetik bir gol olsun istedik, kaptık. Sterling. Hakan Çalhanoğlu tekrardan Sterling'e versek. Ortamız. Lukaku'nun kafası, kaleci. İzin vermedi. Bu kaleci de tek eliyle ne kadar güzel şutlar kurtarıyor. Bu sefer de iyi kurtardı. Korner. Ters çizelim. Hakan Çalhanoğlu ortamız. Kaleci sektirdi. Boş kale Brozovic. Genelde Hakan Çalhanoğlu'nun ortalarına kaleciler bunu yapıyor. Tutamıyorlar top döndüğü için ve sektirmek zorunda kalıyorlar. Bu şekilde çok gol buluyorum ben. Önceki maçlarda da özellikle Hakan Çalhanoğlu'nu duran top kullanmak için bile kullanabiliriz. İlk yarıyı hortum gücü karşısında 2-0 önde kapattık ve 6 şutumuz var. 6'da 2, 5'i kaleye bulmuş fakat 3'üne kaleci izin vermedi. Sterling kenara havadan pası versek taça çıkmazsa Sterling hızlısındır. Sterling'de kurtardık. Geç Sterling geçti. Ama orada Tsunado galiba doğru. Tsunado oğlu değil, izin vermedi. Hakan'la yine aynı şekilde orta çizelim.
Hakan'la ortamız. Önümüzde kaldı. Hadi bir şut. 3. Yine Hakan'la etkili bir ortamız. Genelde bu tarz orta ki biraz ön direğe doğru gitti. Aslında ben biraz da arkaya doğru yapıyordum. Burada rakip savunmadan hata geldi.
The attendance for this match was 71,649.
Müdahale edemediler. 3-0. Bu skorun 3-0'a gelmesinde de Hakan'ın kornerlerinin büyük bir etkisi var. Rakip başlamadı. Şimdi başladı Verratti. Genelde Rafael Leao kanadını kullanıyor. Diğer kanatta kim oynattığını göremedik. Geçer miyiz? Geçemedik. Azpilicueta, Erling Haaland, Rafael Leao atıp geçecek. Evet ya çok belli etti ama bizim Darmian hiçbir şey yapamadı. Leao'nun çaprazdan şutu. Handanovic, Ansu Fati. Fati ile bir gitsek. Hadi bir çalım. Geçti. İkinci çalım. Ver pası Sterling'e. Raheem Sterling'le dudak uçuklatan ortamız ne yazık ki çok kötü. Sterling hızlı iyi futbolcu da ortalarını hiç beğenemedim. 3-0 kazandık. Hortum gücü deplasmanında 3-0'lık galibiyet aldık. Güzel maçtı. Güzel goller oldu az önceki maç olsun bu maç olsun. Kullandığımız diziliş 4-3-1-2'nin kanatlı versiyonu. Ben de kenarlardan hücum etmeyi daha çok seven birisiyim. 4-3-1-2'de kullansam, ortadan hücum edilecek bir diziliş de kullansam genelde kenarlara oyun açmayı seviyorum. Kanatlı versiyon olduğu için de o dizilişin kenarları sıklıkla kullandık.
Security staff for each block, please report to the staff room immediately.
İki maçta da bol pozisyon oldu. Rakiplerimiz de oyunu güzelleştirmeye çalıştı. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Hoşçakalın.